Evet, merhaba. Bugün elektronik dersinin videosunu çekeceğim, ilk dersini. <clears throat> Şimdi öncelikle bir siteden bahsedeceğim. Bunu daha önce 3 boyutlu tasarımlarda kullanmıştık. Tinkercad sitesi. Bu Tinkercad sitesine üyelik almayı 3 boyutlu tasarım derslerimde anlatmıştım. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Şimdi burada biz elektronik devreler kurabiliyoruz. Burada Circuits yani devreler kısmına tıklıyorum. Yeni devre oluştur diyorum. Bu programın özelliği en çok kullanılan devre elemanlarının burada olması. Kurduğunuz zaman burada simülasyonu başlat dediğiniz zaman devre nasıl çalışıyor onu da simüle etmesidir. Böyle bir güzelliği var. Şimdi öncelikle ben ilk baştaki konulardan bahsedeyim. Öncelikle güç kaynağından bahsedelim. Şimdi elektronik devrelerde güç kaynağı olmazsa olmaz. Yani elektronik devre dediğimiz zaman en temel devre elemanımız pil veya diğer bir ismiyle güç kaynağıdır. Güç kaynakları burada gördüğünüz gibi, ben bir ekran görüntüsü alayım. Şöyle görüntüsünü alalım. Kopyala. Paint'e yapıştıralım. <clears throat> Şimdi buradaki şey şöyle 90 derece döndürelim. Evet. Pil. Standartta biz elektronik devrelerde iki tane şeyden bahsederiz. Birincisi kırmızı renkte ifade edilir elektronik devrelerde genellikle. Artı uç. İkincisi mavi renkte ifade edilir genellikle eksi uçtur. Bu evrensel bir renk kategorizasyonudur. Kırmızı artıyı simgeler. Burada biz artı elektrik dediğimiz zaman, mesela bu pil için konuşacak olursak, artı elektrik dediğimiz zaman, artı uç dediğimiz zaman aklımıza gelecek şey 9 volt olması gerekiyor. Niye? Pilimiz şu anda 9 voltluk bir pil olduğu için. Yani bu 9 voltluk bir artı enerjiye sahip bir güç kaynağı. Peki eksi enerji dediğimizde ne anlayacağız? Eksi enerji dediğimizde iki şey anlayabiliriz. 1. 0 volt, 2. Eksi volt, 3. GND.
Elektronikte GND, eksi volt, 0 volt dediğimiz zaman bunu anlarız. Yalnız eksi volttan kastımız şu. Eksi 2 volt, eksi 3 volt gibi bir şey denildiği zaman o farklı bir durum. Ama direkt sadece eksi deniyorsa veya direkt sadece GND deniyorsa veya 0 deniyorsa bu eksi uç demektir. Yani biz elektronik devremizi kurarken bir artı bir eksi ucu olan bir güç kaynağına ihtiyacımız vardır. Neden? Elektronik devreler şu mantıkla çalışır arkadaşlar. Elektrik artıdan çıkar. Gerçekte aslında artıdan çıkmaz, eksiden çıkar da hani biz artıdan çıktığını söyleyelim. Artıdan çıkar. Buradaki devre elemanlarını çalıştırır. Artık ne takılıysa ucuna çalıştırır. Sonra devre elemanlarına dolaştıktan sonra eksi volta girerek devreyi tamamlar. Buradaki herhangi bir kopukluk, buradaki herhangi bir yanlışlıkla devremiz çalışmayacaktır. Mesela şuradaki telde şöyle bir kopukluk varsa bu elektrik devresinin hiçbir üyesi çalışmayacaktır. Elektrik tümsel, bütünsel, kapalı bir şekilde devre ister. Bu şekilde devreyi tamamlamazsanız elektrik devresi çalışmayacaktır. Şimdi tekrar sitemize geri dönelim. Ben buradan şunu sileyim. Sağ tuşla mı sileriz? Evet, sildik. Delete tuşuyla siliyor. Biraz zor oldu. Şimdi şuradan 1,5 voltluk bir pil alayım. Şimdi bana burada mesela ben bir LED ışık devresi yapacağım. Bana 4,5-5 volt gibi bir voltaj gerekiyor. Bunun için ben buraya kaç tane pil eklersem 4,5-5 volt civarı yapar? 3 tane pil eklersem yapacaktır. Burada pilin nasıl bir pil olacağı, pardon bu adet. Şu bir adet olacak. İçindeki pil sayısı 3 adet olacak. Pil tipi ne olacak? Mesela ince kalem pillerden mi, normal kalem pillerden mi? Hani televizyon kumandası dediğimiz kalem piller veyahut da normal kalem piller. Bunu da yeri gelmişken bahsedelim. Farkı nedir? Arkadaşlar televizyon kumandası pilleri daha ince yapılıdır ve daha az enerji üretirler. Yani şöyle, bunlar atıyorum 5 saatlik bir enerji üretiyor ise şunlar 10 saatlik bir enerji üretir. Yani arasındaki fark bu kadar fazla olmasa bile 3 aşağı 5 yukarı bu şekildedir. Buradaki biz normal kalem pil kullanalım. Şimdi bakın boş bir yere tıkladığım zaman dikkat ederseniz bir ucu kırmızı, bir ucu siyah. Yani mavi ve siyah. Siyah da eksi renktir. Bunu atladım. Siyah ve mavi eksi olarak kabul edilir. Burada zaten üzerine geldiğiniz zaman üzerinde yazıyor. Eksi artı uç diye yazıyor. Biz pilimizi aldık. Şimdi bir tane LED alalım. LED.
Evet, ledimiz de şu. Ledimizin rengini seçebiliyoruz. Mesela ne olsun? Yeşil olsun. Evet. Şöyle biraz yaklaştıralım. Şimdi bakın burada ledin ayaklarına geldiğiniz zaman katot ve anot yazıyor. Yani burada farklı bir şey yazıyor. Artı eksi yazmıyor. O zaman katot ve anot nedir? Hemen internete yazıyorum. Katot ve anot nedir? Şimdi illa bir şey bilmemize gerek yok. Artık internet dediğimiz bir şey vardır. Bu internetten neyin ne olduğunu görebiliriz. Hemen açtım. En baştaki siteye bakalım neymiş. Anot bir sürü şey yapar. Katotun antisi olarak tanımlanabilecek pozitif, bu çok detaya girmiş. Şöyle diyelim. Katot artı mı eksi mi diye soralım. Hemen şuradan bakalım. Anot ismi eksi yük. Katot ismi ise artı yük demekmiş demek ki. Hemen geliyorum. Anot eksiymiş. Anot eksi ise getiriyorum burada anotu eksiye. Katotu da artıya bağlıyorum. Şöyle. Evet, bir çalışıp çalışmayacağına bakalım. Şöyle döndürebiliyor muyuz acaba bunu? Şöyle yapalım ki. Evet, bacakları hiç değilse şey olsun. Hemen bir çalıştıralım. Şu an bakın devre yanmadı. O zaman yanlış bağladık. Hemen bacaklarını söküyorum. Tele tıkladım. Delete tuşuna basıyorum. Bu sefer şunu tekrar döndürelim. Normal hale getirelim. Şöyle katot. Katot eksiye, anotu artıya bağlıyorum. Bir de böyle deneyelim. Evet, şu an lambamız yandı. Yani demek ki doğru bağladık. Buradan ne anladık? Eksi uca katotu bağlıyoruz. Artı uca anotu bağlıyoruz. Bunu anladık. Fakat bakın bir sıkıntı var. Şu an aslında lambamız yanmadı. Yani ışık vermedi. Aslında lambayı biz yaktık, patlattık. Bakın buradaki simge lambamızın arıza verdiğini, yandığını, patladığını gösteriyor. Bunun nedeni ne? Şimdi öncelikle bundan bahsedelim. Arkadaşlar şimdi bizim burada LED'lere özel bir durumumuz var. LED'ler direkt elektriğe bağlandığı zaman yanma ihtimali olan devre elemanlarıdır. Bunu engellemek için iki yöntemimiz var. Ya buradaki pil sayısını düşüreceğiz. Yani voltajı düşüreceğiz. Gene çözüm olmadı. O zaman pil sayısını eski haline getirelim. Ya da bizim ön direnç dediğimiz rezistör.
Veya rezistans. Rezistans. Evet. Gelmediyse o zaman şöyle görsel rezistör, evet, öyle yazılmış. Rezistör direncimizi alıyoruz. Bu ön direnç arkadaşlar LED'lerse olmazsa olmaz bir şeydir. LED'i fazla gelen akıma karşı korur. Akım nedir? Akım arkadaşlar bu pilden çekilecek güçtür diyebiliriz. Ne kadar çok akım çekilirse o kadar fazla hem enerji tüketimi olur hem de devre elemanında ısınma, yanma ihtimali artar. Mesela örnek veriyorum. Bizim pillerden çekebileceğimiz akım bellidir arkadaşlar. Bunun üstüne çıkamayız. Ama şehir şebekesinden çekebileceğimiz akım çok daha yüksektir. Ne kadar çok akım çekersek o kadar tehlikelidir. Hatta uyarılar görmüşsünüzdür. Yüksek akım tehlikesi diye uyarılar vardır. Akımın yüksek olması tehlikeli bir durumdur. Direncimiz arkadaşlar biz istersek LED'in bu bacağına, istersek bu bacağına bağlayabiliriz. Çok önemli değil. Hemen şuradan tutuyorum. Bunu buraya bağlıyorum. Bunu buraya bağlıyorum. Biraz da görsel olsun diye kabloya tıklıyorum. Mavi veya siyah. Eksiği simgelerlemiştik. Siyah yapalım. Evet, siyah. Diğer tarafı da kırmızı yapalım artı ucunda. Şu şekilde rezistörümüzü bağladık, yani direncimizi. Şimdi direncimizin bir değeri olması lazım. Biz genellikle LED'lerde direnç olarak 220 ohm kullanırız. Ohm. Ohm simgesi şudur. 220 ohm direncini ayarlarız ve bu şekilde çalıştırdığımız zaman bakın LED'imiz patlamadan yanmaya başlamıştır. Pekala. Şu an bakın bir devre elemanı kurduk. Bu devre elemanı ne yapıyor? Elektrik buradan eksiden çıkıyor. Direnç üzerinden geçiyor ve LED'e geliyor. LED de ışık verip tekrar pile geri dönüyor. Bu bir elektronik devredir. En basit elektronik devre diyebileceğimiz bir elektronik devre yaptık. Peki elektronik devrelerde dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi nedir? Bizim kısa devre diye tabir ettiğimiz bir olay vardır. Bu elektronik ve elektrik devreler için en tehlikeli durumdur. Ne demek kısa devre? Kısa devre şudur arkadaşlar. Ben buradan bir uç alıp şuraya bağlarsam şöyle. Şunu şöyle bir sileyim, tekrar bağlayayım. Evet, şöyle yapalım. Bir uç alıp eksiye, buradan da bir uç alıp şöyle şöyle artıya bağlarsam arkadaşlar, şunu siyah yapalım tekrar.
Şimdi burada şöyle bir durum olacaktır arkadaşlar. Bakın buradan elektrik çıktı. Şurada iki yol var. Ya direncin üzerinden gidecek artıya gitmek için ya da buradan kolaydan artıya gidebilecektir. Elektrik her zaman kolay yolu tercih edeceği için buradan hiç elektrik akımı akmaz. Direkt bu telin üzerinden akarak pile geri dönecektir. Bu da arkadaşlar bizim elektrik devremizin, bakın şu an çalışmıyor. Bakın dikkat edin. Şu an çalışmıyor. Bunun nedeni sürekli artık burada elektrik akımı şu telin üzerinde devam eder. Buna biz kısa devre diyoruz. Simülasyonda göstermemişler. Aslında bu kısa devre yaptığımız zaman şu elektrik teli çok fazla ve hızlı bir şekilde elektrik akımı geçireceğinden dolayı üzerinde bir ısı oluşur. Yanmalara, patlamalara, devrelerin bozulmasına neden olur. Kısa devreyi fark ettiğiniz anda enerjiyi kesmelisiniz. Bu kısa devreye bir örnektir. Mesela bakın ben bu teli çıkartacağım. Şu an çalıştıracağım. Bakın devremiz çalışıyor. Yani kısa devre neymiş? Artı ve eksi arasında hiçbir devre elemanı olmaksızın bir tel kullanılırsa bu kısa devredir. Peki devre elemanı varken kısa devre olamaz mı? Bu da olabilir arkadaşlar. Mesela diyelim ki şöyle bir devre elemanımız var. Bu devre elemanı bozulduysa bu eleman da kısa devre yapabilir. Yani kendi özelliğini kaybetmişse, normal bir tel gibi davranıyorsa bu da kısa devre özelliği gösterebilir. Ama biz tabii bunlar çok detay şeyler. Biz kısa devrenin artı ile eksi arasında oluşan bir telle yapıldığını söyleyebiliriz. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar simülasyonlarını yapıp kullanacağımız program burası. Basitçe ilk dersimde anlattığım konuları da şöyle hızlıca tekrar etmiş olduk. İkinci derste bu siteye herkesin üyelik almasını istiyorum. Sitenin adını tekrar yazayım. Tinkercad. Tinkercad. Tinkercad sitesi. Buraya arkadaşlar üyelik alıyoruz. Hatta ben size hızlıca üyelik almayı da bir hatırlatayım. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Şuradan çıkışımı yapayım ben. Hemen giriş, hemen katıl seçeneğine tıklıyorum. Kişisel bir hesap oluştur da diyebilirsiniz. Öğrenciler bir sınıfa katıldı diyebilirsiniz. Ama bence kişisel hesap oluştur diyelim. Burada arkadaşlar direkt kendi Google hesabınız aynı benim bu internet sayfasında olduğu gibi şurada aktif ise, bakın burada benim Google hesabım aktif olduğu için burada Google'ın yanında resmim çıkıyor. Aktif ise direkt Google ile oturum aç diyebilirsiniz. Veya e-posta ile kaydol deyip, ki ben size bunu tavsiye ediyorum. Neden? Buradan ülkemizi seçelim. Türkiye.
Doğum günümüzü arkadaşlar atalım. Gerçek doğum günümüzü vermeyelim bu siteye. Ve doğum günü tarihimizi 18 yaşından büyük olacak şekilde verelim. Neden? 18 yaşından küçük olarak verirseniz şöyle bir sıkıntı oluşuyor. Sizden ailenizin telefon numarasını istiyor. Oradan onaylama yapmanızı, onaylama kodu gönderiyor. Onaylama yapmanızı istiyor. Bu da işlemi uzattırıyor. En güzeli doğum tarihinizi 18 yaşından büyük olacak şekilde girelim. Sonraki diyorum. Buraya gerçek e-posta adresinizi ve unutmayacağınız bir şifre yazıyorsunuz. Yani e-posta adresinizin şifresi değil de bu sitede kullanacağınız şifrenizi yazıyorsunuz. Mesela ben yazıyorum şu an. Şöyle e-posta adresimi yazdım. Şifremi yazıyorum. Bakın burada ne diyor? En az bir sayı, en az bir harf ve 8 karakterden oluşacak diyor. Hemen yazıyorum. Gazi 32 SBL yazdım ve buradan onaylıyorum. Hesabı oluşturuyorum. Bu şekilde oluşturdu arkadaşlar. Şuradaki şeyi işaretlemenize gerek yok. Tamamlandı dediğiniz anda artık Tinkercad sitesine üyeliğiniz olmuş oluyor. Buradan da Circuits veya devreler kısmına gelerek yeni devre oluştur diyerek deneyebilirsiniz. Burada arkadaşlar devreleri şurada hazır malzemeleri şurada böyle farenizle aşağı doğru inerek görebilirsiniz. Veya buraya yazarak görebilirsiniz. Veya bakın burada temel, tümü diye seçenekler var. Burada tümünü seçtiğiniz zaman daha fazla devre elemanı geliyor. Buradan seçebilirsiniz. Buradan tutup buraya aktarabilirsiniz. Üzerine tıklayıp silebilirsiniz. Zaten aktardığınız anda şöyle özelliği değiştirilebilecek bir şey getirelim. Mesela ne var özelliği? Mesela şu. Aktardığınız anda, bıraktığınız anda arkadaşlar özellikleriyle ilgili bir pencere açılıyor. Buradan özelliklerini tıklayarak değiştirebiliyorsunuz. Unuttuysanız sonra da değiştirebiliyorsunuz. Buradan çift tıkladığınız zaman tekrar buradan değiştirebiliyorsunuz. Bu sitenin güzelliği şu arkadaşlar. Bu sitede elektronik devrelere kod yazıp o kodları da çalıştırabiliyoruz. Bunları da ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.